Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Bernoulli diferansiyel denklem konusunu işleyeceğiz. O halde başlayalım. İlk önce Bernoulli diferansiyel denklem nedir? İlk önce bunu tanıyalım. Bakın arkadaşlar, y türev artı px çarpı y eşittir qx çarpı y'nin bir kuvveti. Yani arkadaşlar şu kısma kadar bakın, eğer şu şekilde olursa px çarpı y eşittir qx şeklinde olursa bu diferansiyel denklem y'ye göre lineer diferansiyel denklem diyoruz. Lakin qx'in yanında mesela y kare veya da y küp şeklinde herhangi bir kuvveti varsa bu Bernoulli diferansiyel denklemdir. Lakin alfa herhangi bir reel sayı ise, alfa 0 ise gördüğünüz takdirde y'ye göre lineer diferansiyel denklem elde ediyoruz. Alfa eşittir 1 ise değişkenlerine ayrılabilir bir diferansiyel denklem elde ediyoruz arkadaşlar. Bu nedenle alfa sıfırdan ve 1'den farklı olduğunu varsayarak ve y'nin sıfırdan farklı olması durumunda bir numaralı denklemin yani Bernoulli diferansiyel denklemi qx'in yanındaki y'nin katsayısı yani y kare, y küp olan ifadeyi eşitliğimizin her tarafına bölüyoruz. Yani y üzeri eksi alfa ile. Böldükten sonra arkadaşlar bakın şu şekil bir diferansiyel denklem ediyoruz. Y üzeri eksi alfa çarpı y türev artı y üzeri 1 eksi alfa çarpı px eşittir qx. Biz bu diferansiyel denklemle arkadaşlar y üzeri 1 eksi alfa eşittir z dönüşümü yapıyoruz. Bu dönüşümü yaptıktan sonra arkadaşlar biz z'ye göre lineer bir diferansiyel denklem elde ediyoruz. Bakın arkadaşlar bu kısımda z'ye göre lineer diferansiyel denklem elde ediyoruz. Lineer diferansiyel denklemin genel çözümünü bulmamız için arkadaşlar bundan önceki videolarımızı izlerseniz arkadaşlar lineer diferansiyel denklem çözme konusunda size yardımcı olacaktır. Geri kalan kısmı anlatmıyorum. Sebebi ise zaten biz lineer diferansiyel denklem çözmeyi artık bildiğimizden ötürü. O halde ilk örneğimiz ile başlayalım. X çarpı y kare çarpı y türev eşittir x kare artı y küp diferansiyel denkleminin genel çözümünü bulunuz. Bu kısımda dikkat etmemiz gereken unsur arkadaşlar y türevin yalnız kalması. O halde eşitliğimizin her iki tarafını 1 bölü x çarpı y kare ile çarpalım. Çarparsak arkadaşlar x çarpı y kare bölü x çarpı y kare çarpı y türev eşittir x kare bölü x çarpı y kare artı y küp bölü x çarpı y kare. Bu diferansiyel denklemi düzenleyecek olursak arkadaşlar bunlar sadeleşiyor. Y türev eşittir. Kare ile x gitti arkadaşlar. X bölü y kare artı küple y kare gitti arkadaşlar. Y bölü x kaldı. Bu diferansiyel denklemi düzenleyecek olursak y türev y bölü x eşitliğimizin sol kısmına atıyorum. Eksi 1 bölü x çarpı y eşittir x çarpı y üzeri eksi 2. Burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken kısım. Bakın y'nin eksi ikinci kuvveti var. O halde bu diferansiyel denklem Bernoulli diferansiyel denklemdir. Bernoulli diferansiyel denklemi çözmemiz için arkadaşlar bizim dönüşüm yapmamız gerekiyor. Bakın şu kısımda y'nin eksi ikinci kuvveti var. O halde y üzeri 1 eksi alfa eşittir z dönüşümü yapacağız. İse alfa dediğimiz ifade arkadaşlar eksi 2. Normalde arkadaşlar eşitliğimizin her tarafını y kare ile çarpacağız. Şöyle olacak yani. Y türev çarpı y kare eksi 1 bölü x çarpı y küp eşittir x şeklinde olacak. Lakin böyle yapmaktansa bana bu şekilde yapmak daha kolay geliyor. O yüzden bu şekilde çözmeyi öğreteceğim size. Alfamız eksi 2 ise yerine yazıyorum. Y üzeri 1 eksi eksi 2 eşittir z. Bu kısmı düzenleyecek olursak y üzeri 3 eşittir z. Eşitliğimizin her iki tarafının 1 bölü 3. kuvvetini alıyorum arkadaşlar. Y kalıyor eşittir z üzeri 1 bölü 3 kalıyor. Bu kısımdan arkadaşlar y türevi çekmem gerekiyor. O halde eşitliğin her iki tarafının türevini alıyorum. Y türev eşittir 1 bölü 3 çarpı z üzeri 1 bölü 3 eksi 1 çarpı z türev. Bu ifadeyi düzenleyelim. Y türev eşittir 1 bölü 3 çarpı z üzeri eksi 2 bölü 3 çarpı z türev. Biz Bernoulli diferansiyel denklemde yerine yazacak olursak arkadaşlar bu ifadeyi, bakın şimdi y türev dediğimiz ifade nedir arkadaşlar? 1 bölü 3 çarpı z üzeri eksi 2 bölü 3 çarpı z türev. O halde yerine yazıyorum. 1 bölü 3 çarpı z üzeri eksi 2 bölü 3 çarpı z türev eksi 1 bölü x. Bakın arkadaşlar y dediğim ifade ise burada 1 bölü 3.
Z üzeri 1 bölü 3 eşittir x çarpı y üzeri eksi 2 dediğimiz ifade arkadaşlar. Bu kısmı eşitliğimizin her tarafın eksi ikinci kuvvetini almamız demektir. Y üzeri eksi 2 eşittir z üzeri eksi 2 bölü 3'tür. Çarpı z üzeri eksi 2 bölü 3. Yani arkadaşlar biz y'ye bağlı olan diferansiyel denklemimizi z'ye göre düzenledik. O halde bu ifadeyi düzenleyecek olursak, denklemimizin her tarafını düzenleyecek olursak arkadaşlar, eşitliğin her iki tarafını 3 çarpı z üzeri 2 bölü 3 ile çarpacağız. Çarptığımız takdirde arkadaşlar bakın şu kısım sadeleşiyor, z türev kalıyor. Yani işin açıkçası z türevi yalnız bırakıyoruz arkadaşlar bu kısımda. Eksi 1 bölü x çarpı z üzeri 1 bölü 3 çarpı 3 çarpı z üzeri 2 bölü 3 eşittir x çarpı z üzeri eksi 2 bölü 3 çarpı 3 çarpı z bölü z üzeri 2 bölü 3. Dikkat ettiğiniz takdirde z türev eksi 1 bölü x. Tabanlar eşit ise üstler toplanır. 2 bölü 3 ile 1 bölü 3 toplarsam 3 bölü 3'ten 1 geliyor arkadaşlar. Z oluyor. 3'ü de şuraya yazalım. 3 bölü x şeklinde olsun. Eşittir. Bakın arkadaşlar tabanlar eşit ise üstler toplanır. Z üzeri 0 geliyor. Z üzeri 0 dediğimiz ifade ise 1'e eşittir. Burada sadece 3x kalıyor. Bu kısımda arkadaşlar görmemiz gereken unsur bu diferansiyel denklem z'ye göre lineer diferansiyel denklemdir. O halde lineer diferansiyel denklemin formülünü yazacak olursak z eşittir e üzeri eksi px dx. Genel çözüm formülünü yazıyorum arkadaşlar. İntegral e üzeri integral px dx çarpı qx dx artı c. Genel çözümümüzdür. Budur arkadaşlar. Bakın px dediğimiz ifade eksi 3 bölü x. Qx dediğimiz ifade 3x. Genel çözümde yerine yazacak olursak z eşittir e üzeri eksi eksi 3 bölü x dx çarpı integral e üzeri eksi 3 bölü x dx çarpı 3x dx artı c. Genel çözümü bulmamız için arkadaşlar bu diferansiyel denklemi çözmemiz gerekiyor. O halde eksi eksi çarptık artı oldu arkadaşlar. 1 bölü x var burada. 3'ü dışarıya attığımı farz edelim. Ln x geliyor. O halde z eşittir e üzeri 3 ln x çarpı integral e üzeri eksi 3 çarpı ln x çarpı 3x dx artı c.
Ln'in özelliğinden ötürü arkadaşlar baş katsayısı yani eksi 3 kuvvet olarak geçer. Ayrıca ln x dediğimiz ifadeyi bizi logaritma e tabanı x şeklinde de yazabiliriz. Yazacak olursak z eşittir e üzeri logaritma e tabanında x küp çarpı integral e üzeri logaritma e tabanında x üzeri eksi 3 çarpı 3x dx artı c. Logaritmanın özelliğinden ötürü arkadaşlar e'ler sadeleşiyor. O halde z eşittir x küp çarpı integral x üzeri eksi 3 çarpı 3x dx artı c. Bu kısmı düzenleyelim. Z eşittir x küp çarpı integral 3x üzeri eksi 2 tabanlar eşitse üstler toplanır. Dx artı c. 3x üzeri eksi 2'nin integralini alacaksak arkadaşlar kuvveti 1 artırıp bölüyoruz bulduğumuz sonuca. Yani x üzeri eksi 2 arkadaşlar integralini alırken bu kısmın integrali x üzeri eksi 1 bölü eksi 1 oluyor. O halde düzenleyecek olursak z eşittir x küp çarpı 3 çarpı eksi 1 bölü x artı c. İntegralini alıp yazdım arkadaşlar. Z eşittir x küp çarpı parantez içerisinde eksi 3 bölü x artı c. Şimdi arkadaşlar bu kısımda yapmamız gereken şey z'yi yerine yazmamız. Z dediğimiz ifade neymiş bakalım arkadaşlar. Z dediğimiz ifade y küpmüş. O halde diferansiyel denklemde yani genel çözümde yerine yazarsak z dediğimiz ifade y küp. O halde y küp eşittir x küp çarpı eksi 3 bölü x artı c bizim diferansiyel denklemimizin genel çözümüdür arkadaşlar.